Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, aradaki V'yi çıkartmaya karar verdim. Bu konuda beni Diyarbakır'dan Ümit diye bir arkadaşım var. Dostum. O tavsiye etti. Baktım doğru söylüyor. Nasip olursa bundan sonra Allah müsaade ettiği sürece Rahman, Rahim Allah'ın adıyla diye başlayacağım. Aradaki V'yi kaldırıyorum. Ümit'e de tekrar teşekkür ediyorum. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu İstanbul'da bugün deprem yaşadık. 6.2 deprem. Ben de Esenyurt'ta oturuyorum. Büyükçekmece, Esenyurt, Avcılar. Bu bölgede hakikaten çok net olarak hissedildi. Ben evde değildim, işteydim. Kütüphanemden bazı şeyler dökülmüş, devrilmiş. Koleksiyonlarım, işte gemi falan derken biraz kırığımız dökümüz var ama elhamdülillah herhangi bir sorun yok. Herkes parkta şu anda, dışarıdalar. Evlerde kimse duramıyor. Ama video yapmam gerekiyor. Onun için ben video yapmak için odama geldim, etrafı topladım. Videomu yapıyorum. Şimdi dostlar, deprem yurdumuzun gerçeği. Ben dolu dolu deprem bölgesinde görev yapmış, çalışmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bir takım problemler var. Bu problemleri insanlar bilerek bu hatayı yapıyorlar. Adıyaman'da bir amca şöyle bir şey anlattı. Dedi ki, kardeşim dedi, yaşım 60. Çocuklar büyüdü. Başımızı sokacak bir yer yoktu. Bundan 15-20 sene önce çocuklarımı yetiştirebilmek için, onların istikbali için kiradan kurtulmam gerekiyordu. Mecburen bu fakirhaneyi yaptım dedi. Yani oradaki şöyle bir gerçek var. Önce bunu anlamanızı istiyorum. İnsanlar hayatta mücadeleyi başarabilmek için, ayakta kalabilmek için, çocuklarına ekmek götürebilmek için, geçim mücadelesinden evlerini, yani başlarını sokacak bir eve ihtiyaçları var. Ve buna da en ucuz nasıl ulaşabiliriz planıyla maalesef cahilce ve hatalar dolu bir şekilde kendilerine ev yapmışlar. Önce bir arsayı alıyorsun, sonra o arsaya imar, iskan hiçbir şey olmadan planını da kendin çizerek çağırıyorsun oradan 3-5 tane kalfa. Kalfalardan birisi mimar oluyor. Diyor ki şuradan giriş olsun, şurası koridor olsun, şuralara oda yap. Evin sahibiyle ustalar bir oluyorlar, bir plan çiziyorlar. O planla direkleri olmayan tuğladan evler yapılıyor.
Sonra tabii işin siyasi kanadı da seçim döneminde oralara ruhsatlar veriyor. Önce kaçak elektrikler çekiliyor. Sonra kanalizasyon yok, foseptik çukurları açılıyor. Sonra yıllar geçtikçe elektrik de gidiyor bile bile o evlere. Su da veriliyor bile bile. Her şey yerel yönetimler tarafından insanlar mağdur edilmesin diye hata yapan insanımıza hizmetler devam ediyor, gidiyor ve gecekondu mahalleleri yıllarca yurdumuzda bu şekilde çoğalıp gidiyor. Öyle yerler var ki İstanbul'da ve Anadolu'da 100 metre sokağa giriyorsun, çıkmaz sokak. Tekrar geri geri çıkıyorsun. Kapılar farklı yerlerde, girişler farklı yerlerde. İstanbul Osman Gazi'de bir sokakta ben erzak dağıtırken görmüştüm. Sokakta evin kapısı yok. Arka sokakta evin kapısı var. Yani evin önü de arkası da iki sokak. Bir sokağa giriyorsunuz, sadece pencere var. Öteki sokakta o evin girişi var. Bunun sayısız örneğini de zaten yurdumda yaşayan herkes biliyor. Tabii müthiş bir acıydı deprem ama basit olarak benim bir cümlem vardı. Bunu 2-3 sene önce söylemiştim. Kartondan ev yapıp rüzgara küfür edilmez. Eğer sen kartondan ev yaparsan rüzgara küfür etmeye hakkın yok. Herkes de biliyor ki maalesef insanlar öyle evler yapıyorlar şu anda halen. Yalıtım yok. Yan taraftaki komşuyu herkes dinliyor. Alt katını üst katını biliyorsun. Benim oturduğum binada herhangi bir maçta alt katımdaki Hasan abi Gil'den ben skoru öğrenebiliyorum. Yani en azından hiç ses çıkmadıysa yenildiğini ya da berabere kaldığını anlayabiliyorum. Tuttuğu takımı da biliyorum. Kaç sefer bağırırlarsa o kadar gol yemişler ya da kaç sefer küfür ediyorlarsa o kadar kaçırmışlar. Böyle bir bina. Ve herkes bundan şikayetçi. İstanbul'da yandaki komşusunu dinlemeyen insan var mı? İşte maalesef Doğu ve Güneydoğu daha kötü durumda. Yanlış bina yapımı, yanlış sistem başımıza gelecek bir doğal afette faturayı arttırıyor.
Şimdi bu deprem bölgesinde yaşadıklarımdan sonra tabii insanlar da bir takım dersler çıkardığını düşünüyorsunuz. Fakat maalesef üzülerek söylüyorum. Depremden bir yıl sonra deprem bölgesine gittim. Düğün sebebiyle. Ve orada yıkılması gereken binaların tadilat edilerek, boyanarak, güzel giydirmelerle renkli renkli tamir edildiğini gördüm. Ağır hasarlı sayısız bina hafif kusurluya çevrilip tamir edilmiş. Şimdi bizzat bunların içinde kalan insanlarla da konuştum. Diyor ki seçenek yok, ne yapalım? Ev yok. Nasıl ben burayı yıkayım? Ne yapacağım? Hepsinin kendisine göre gerekçesi var. Gecekondu yapan o amcanın çocuklarının istikbali için gecekondu yaptığını söyleyen o amcamızın da kendi penceresinden baktığın zaman vicdan azabı çekmiyor. İçi rahat. Çocuklarını kirada yetiştirmedim diyor. Onlara diyor ev yaptım diyor. Ama ilginçtir. Bunu söyleyen insanlar, yurdumun insanı, o binayı tuğladan yapılmış, direksiz o binayı ikinci katını, üçüncü katını da çıkabiliyor. Gerekçe garibanlık ama maalesef sistem ve metot hoşuna gittiği için ikinci ve üçüncü katı da üstüne koyabiliyorlar. Sonra biliyorsunuz periyodik aralıklarla çıkan imar affı. Nedir imar affı? Devlet diyor ki sen yanlış bir bina yapmışsın. Bana biraz para ver, makbuzunu keseyim, affedeyim. Şimdi bu zaten başlı başına bir problem. İnternete girin, kaç sefer imar affı çıktığına bakın, şok olursunuz. Bir de şöyle bir şey var. Mesela 15 yıl mı 20 yıl herhalde, 15-20 yıl siz bir yerde devlet arazisinde kalabilirsiniz. Orada zaman aşımından zaten hak sahibi oluyorsunuz. Yani faili meçhul bir hazine arazisi, siz orada 20 yıl kaldığınızı ispat ederseniz zaten hak sahibi oluyorsunuz. Bunların hepsi konuşulması gereken meseleler. Ama biz neyi konuşuyoruz? 6.2 şiddetinde deprem oluyor. İstanbul halkı kendi kalitesini bildiği için herkes dışarıda. Kimse içeri giremiyor. Kendi kalitesini biliyor. Nasıl ev yapıldığını biliyor. Nasıl ev aldığını biliyor.
Evin bodrumunda çürümüş demir adam zaten görüyor. Sitenin otoparkına girdiği zaman kolonları yumrukla dağıldığını görebiliyor adam. Mecburen kaçacak. Kalite ortada. Ama maalesef bir gerçek var. İstanbul bütün Türkiye'ye yardım edebilir. 6 tane ile değil, 60 tane ile İstanbul kan olur akar. Ekmek olur gider. Ama İstanbul'a bir şey olursa 80 il İstanbul'a hiçbir şey yapamaz. Doğuda gelenler Gebze'de tıkanır kalır. Batıdan gelenler Silivri'yi geçemez. Tıkanır kalırlar. Onun için duadan haricinde fiili olarak da dua etmemiz gerekiyor. Fiili dua. Önce elimizden geleni yapacağız dostlar. Elimizden geleni yapacağız ki elimizi açtığımızda yüzümüz olsun. Dua etmek için elinizi açtığınızda bana göre suç aletini gösteriyorsunuz. Elinizdeki nasır, ter, iz varsa problem yok. Elimden gelen bu diyeceksiniz. Sonra takdir Allah'ın. Her şey onun elinde. Ama önce fiili duayı yapıp sünnetullah'a uygun hareket edip ondan sonra Rabbimize sığınmamız gerekir. Allah yer çekimi yasası koymuş. Sen köprünün üstüne çıkıp kendini aşağıya atarsan annenin babanın edeceği dua %99.9 senin ölme ihtimalini yükseltmez. Allah yer çekimi yasasını koymuş. Sen o yasaya uygun hareket edeceksin. Şimdi Rabbim kainata koyduğu yasalar var. Sen bu yasaları bilerek bu yasalara uygun hareket etmezsen faturayı lütfen başkasına kesmeyin. Şimdi bugünkü tevafuk depremin olduğu gün ben de videolarımın arasında yeni nesil Berkay'dan bir depremle ilgili video buldum. Berkay, bu yeni nesil Z kuşağının çocuğu. <laughs> Daha önce buna bir iki video yapmıştım. Çocuk hakikaten Berkay, yani şaka gibi değil mi? Şimdi alışmışsınız Mahmut, Mehmet, Ahmet falan. Bir tane de Berkay'ımız olsun canım, ne olacak? Şimdi isme bakınca diyorsun ki bu 2000'li yılların çocuğu. İyi de kafa Kafa 1300, 1400. Kafa 1500. Yani 2000'li yılların çocuğu ama çocuğun beyni karbon testine girse 1500 çıkacak. Artık ne çıkarsa. İsrailiyattan geldiği için İslam'dan öncesine gidiyorum. Hurafede 5000 yıl geriye gidiyor bunlar dostlar. Bu adamın, yani bu Berkay'ın, eğer tanıyan varsa selamımı söylesin. Ondan sonra da söylediğini, şu söylediğini insanlara bir izah etsin. Öyle söyleyip bırakıp gitmek yok. Adam söylüyor, bırakıyor, gidiyor. İman ispat gerektirir. Eğer senin hakikaten bir imanın varsa ispat et. Şimdi buyurun dostlar, hep beraber Berkay'ımızı dinleyelim. Konu deprem.
Korunma duası var. Abimiz onu evinin duvarlarına asmış. Hocam dedi deprem oldu dedi. Bizim dedi duvarlarımızda bu dua asılı idi. Millet dedi apartmanda bir ses oluyor. Tangur tungur tangur tungur ne oluyor dedik ya. Meğersem deprem oluyormuş, biz hissetmedik hocam dedi.
Bakın dua orada yazıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Evimizin duvarlarında bu dua yazıyor. Şimdi siz bir dua alırsınız, evin bir köşesine asarsınız ya. Bu öyle değil. Bu barkodlu bir dua. Evin duvarlarına yapıştırmışlar. Duvarlara yapıştırmışlar. 5. kattan depremi hissetmemiş o dua sayesinde.
Şimdi efendim bunlar var, haktır hak.
Bak bunlar var. Haktır hak. Ne kadar kendinden emin. Bunlar varmış. Duyuyorsunuz değil mi dostlar? Yani bunu şu anda parklara dökülmüş cübbelilere bu videoyu götürüp seyrettireceksin. O parktakilere. Adam olun da adam gibi dua edin. Burada ne işiniz var diyeceksin. Münafıklık yapmayın diyeceksin. Eğer bu duayı okuyup evini yapıştıracak kaliten yoksa o zaman çıkart o cübbeyi sakalı. Şimdi duayı yapıştırıp asanlar şu adama hocam diyenler. Yani adamlar alim değil. Nereden anlıyoruz? Berkay'a bile hocam diyorlar. Şimdi şu ağzı süt kokan bebeğe hocam diyen adamlar o duayı duvara yapıştırıyor. 5. katta hiçbir şey hissetmiyorlar. Şimdi adam şöyle diyecek biliyor musunuz? Eğer bu ayrıntıyı yakalamazsanız, düşünme metodunu devreye sokmazsanız bu ayrıntıyı kaçırırsınız. Adam da der ki ulan ne alimler var, ne Allah dostları var.
Alim, Allah dostu falan değil. Berkay gibi ağzı süt kokan dünkü bebeğe hocam diyen adamın evi 5. katta yıkılmıyor. Bakın dinleyin.
Ya Allah öyle bir kadirdir ki, her şeye gücü yetendir ki o bütün apartmanı yerle bir eder, 5.
Hı.
katı havada tutar Allah Teala.
Böyle bir ev var da adresini bana yazmazsanız Allah sizin bin türlü belanızı versin. Yani bütün ev, bina yerle bir olacak, 5. kata hiçbir şey olmayacak. Ya da daha da yumuşatarak söyleyeyim. Öteki evlerdeki eşyalar kırılacak, camlar, pencereler kırılacak. 4. kat ve 6. kat mahvolacak. Yerle bir olmasına gerek yok. Ama 5. kata hiçbir şey olmayacak. Ve 5. katta o dualar, duvarlarda o dualar olacak. Sebebi de bu olacak. Deprem bölgesinden sadece bir hatıra anlatayım dostlar. Ben Yolda Kalanlar kitabımda deprem bölgesinden bir iki hatıra olsun diye anlattım. Çocuk cenazesi çıktı. Cenazeyi taşıdık, getirdik. Önüme koydular. Dediler ki abi kimse açmasın, doktor gelecek. Savcı ya da doktor kim gelecekse şu anda yetkili kimse yok. Cenazeye kimse dokunmasın dediler. Ben de cenazenin başında duruyorum. Küçük bir çocuk cenazesi. Biraz açıktı. Ben açık yerini şöyle kapattım. Fermuarını çektim, kapattım. Kadınlar geldiler. 5-6 tane ablamız. Bakmak istediler, dedim hayır. Doğru olmaz. Bekleyin dedim. Doktor gelecek. O dedim size anlatır, kim olduğunu söyler ya da tarif eder. Lütfen dedim, ellemeyin dedim. Bekleyin biraz dedim. Oradan kadınlardan birisi bana ne dedi biliyor musunuz? Yani sözün bittiği yer, yutkunamadım. Nefesim kesildi, nefes alamadım. Kadın dedi ki, abi dedi, saçının rengini söyler misin dedi. Saçının rengini söyler misin dedi. Şimdi Berkay kafasındaki vatandaşlara soruyorum. O çocuğun o kadar imanı yoktu öyle mi? O duayı bilmediği için, o duayı o çocuk duvarlarına asmadığı için o çocuk kurtulamadı öyle mi? Eğer böyle bir dua olsaydı, çocuk da bunu bilseydi ki nasip bilmiyormuş. Allah da dedi ki, madem dedi oradaki insanlara, siz böyle bir duadan haberiniz yok, böyle bir eylemden sizin haberiniz yok, o zaman ölmeyi hak ettiniz dedi Allah, öyle mi? Ve binlerce insan helak oldu.
Ama Allah eğer bu duayı onlara nasip etseydi o insanlar ölmeyecekti, öyle mi? Allah dilerse niye olmasın, değil mi? Allah'ın varlığının en büyük ispatlarından birisi çevremdeki sayısız iblisin hala nefes alıyor olması. Etrafımda o kadar çok iblis var ki, ya da iblis demeyeyim, özür dilerim, şeytan. Etrafımda yürüyen o kadar çok şeytan var ve Rabbim mühlet tanımış, onları helak etmiyor. Mümini imtihan için. Onlar bizim imtihanımız. Sizler de düşüneceksiniz. Yüz binlerce insan evladını, çoluğunu, çocuğunu, eşiğini, beşiğini taşların, betonların arasında kaldı. Binlercesine mezar nasip olmadı, kefen nasip olmadı ve bu gördüğünüz hokkabazlar da böyle videolar yapıyorlar. Bu yeni bir video. 5. kat Allah'ın izniyle hiçbir şey olmamış. 5. kat. Bütün duvarlarına bunu yapıştırdığı için, öyle mi? Evet, videoyu tamamlayalım.
Dolayısıyla dua ile Allah Teala olmazları oldurur.
Gördünüz mü? Dua ile olmazları oldurur. Size bir tavsiyem var. Benim için canı gönülden dua edin. Kalbinizden ne geçiyorsa benim için dua edin. Ben de sizin için duacıyım. Hak ettiğinizi Rabbimin size vermesini istiyorum. Tüm kalbimle, canı gönülden Rabbim bu insanlara hak ettiklerini bu dünyada göster. Rabbim bu insanlara hak ettiklerini, neyi hak ediyorlarsa bu dünyada göster. Kötü bir dua değil, değil mi? İtiraz edecek bir tarafı var mı? Rabbim bana da ne hak ediyorsam bu dünyada göster. Aynı duayı kendim için de söylüyorum. Rabbim herkese hak ettiğini ver. Sen her şeyi bilensin. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.